Yılın son günüydü. Hava çok soğuktu. Lapa lapa kar yağıyordu. Akşam olmak üzereydi. Dışarıda başı açık, yalın ayak küçük bir kız yürüyordu. Sabah evden çıkarken ayağında annesinin eski bir ayakkabısı vardı. Ama ayakkabılar büyük geliyordu. Karda yürürken düşürüp kaybetmişti. Şimdi küçük kızın ayakları soğuktan morarmıştı. Elindeki kibritleri satmaya çalışıyordu. Ama sabahtan beri bir kutu bile satamamıştı. Soğuktan donmak üzereydi. Karnı çok acıkmıştı. Evlerden mis gibi yemek kokuları geliyordu. Küçük kız kibrit satamadığı için eve gidemiyordu. Çünkü babası kızacaktı. Zaten evleri de sokaklardan daha sıcak değildi. Kızcağız bir evin köşesine büzüşerek oturdu. O kadar üşümüştü ki bir kibrit yakıp ısınmayı düşündü. Kutudan bir kibrit çıkardı ve yaktı. Kibriti ellerinin çevresinde gezdirdi. Sanki gürül gürül yanan bir sobanın aleviyle ısınıyordu. Kibrit birden söndü. Bir kibrit daha yaktı. Kibritin ışığı duvarı aydınlattı. Duvar birden kayboldu sanki. Şimdi evin içerisi görünüyordu. İçeride bir sofra kurulmuştu. Sofrada nar gibi kızarmış bir tavuk duruyordu. Tam elini uzatıp kızarmış tavuğu alacağı sırada kibriti söndü. Küçük kız o an karşısında tekrar karanlık duvarı gördü. Kız bir kibrit daha çaktı. Bu kez süslü bir çam ağacının altında buldu kendini. Etrafta çeşit çeşit oyuncaklar vardı. Ağacın güzelliği karşısında açlığını ve üşümesini unuttu. Oyuncakları almak için uzandığında elinde yanan bir kibrit yine söndü. Ağaç birden ortadan kayboldu. Ağacın kaybolduğu yerde pırıl pırıl yanan yıldızlar duruyordu. Hemen bir kibrit daha yaktı küçük kız. Bu kez kibritin alevi daha fazla aydınlatmıştı etrafı. Bu aydınlığın içinde büyük annesi belirdi. Büyük annesi sevgiyle güler yüzle duruyordu karşısında. Büyük anne diye bağırdı. Beni de götür büyük anne. Biliyorum o sıcak soba, nar gibi kızarmış tavuk, o güzel ağaç gibi sen de gideceksin. Kibritin alevleri küçülmeye başlayınca aceleyle kibritleri arka arkaya yakmaya başladı. Çok yaklaşmıştı. Kollarını küçük kıza uzattı. Bir kibrit daha yaktı küçük kız. Ortalık gün gibi aydınlanmıştı. Büyük annesi hiç böylesine güzel görünmemişti gözüne. Onun sevgi dolu yüzü bütün acılarını unutturuyordu. Elinde kalan son kibriti de yaktı. Bu sırada büyük annesi kollarını uzatarak onu kucağına aldı. Küçük kız birden Rahatladığını hissetti. Artık ne soğuk vardı ne de açlık. Ertesi sabah oradan geçenler kibritçi kızı ölü bulmuşlardı. Oturduğu köşede incecik şalına sarılmıştı. Yüzünde tatlı bir gülümseme vardı. Görenler onu soğuktan donarak öldüğünü anlamışlardı. Kibritçi kızın önünde yanmış kibritler duruyordu. Zavallı kızcağız kibritleri yakarak ısınmak istemiş diyorlardı. Ancak hiç kimse onun gördüğü güzel hayalleri bilmiyordu. Küçük kız çok sevdiği büyük annesine kavuşmuştu.